Ee havuç, hadi benim karnım mısırdan ağrıyor. Seninki neden ağrıyor?
Hiç. Sizi ziyarete geldim baba.
Ha, yani kara kaşımıza kara gözümüze geldi.
Ya oğlumuz arada bir bizi bir ziyarete gelemez mi?
Yok gelir gelir. Ben içeriden bir külah alıp geleyim de onu anlatsın.
Şimdi gel de derdini anlat. Neyse neyse. Biraz zaman geçsin de anlatırım.
Ya geç.
Sen şimdi ciddi ciddi şiir istiyorsun.
Evet baba.
Ne yapacaksın oğlum şiiri?
Damla'ya vereceğim.
Oğlum oturup yazsana.
Ya baba denedim. Denedim ama olmuyor ki. Yeteneksizim. Yazamıyorum. Kabiliyetsizim.
Oğlum şiiri illaki kendin yazman gerekmiyor ki. Bir sürü değerli şairimiz var. Onların şiirlerinden birini en beğendiğini seç, oku. Hem şiir yazanın değil, ona ihtiyacı olanındır der Il Postino filminde.
Hazır şiir olmaz anne.
Niye? İlla evde yapılmış şiir olması mı gerekiyor?
Hiçbir ünlü şairimiz baş harfleri Damla senden çok hoşlanıyorum diye bir şiir yazmamış ki.
Ha sen akrostiş şiir istiyorsun. Seviyorum ama kimi? En tatlı birisini. Nasıl anlatsam sana? İlk kalplere baksana. Ay çok tatlı.
Baba, sen eskiden anneme çok şiir yazmışsın. Öyle diyorlar.
Oho, eskiden de oğlum onlar. Şimdi bir kıta metiye bile duymuyoruz.
Nankörlük etme. Zamanında az şiir okumadık.
Artık o romantizm deresi çoktan kurudu oğlum. Yanlış kapıya gelmişsin.
Ne alakası var? Ben istesem gene acayip şiirler yazarım. Ama tabii bu işler gençken oluyor. Her Türk genci şair doğar. Ama şiir okumadan direkt yazmaya geçer.
E yalan değil. Yani bu ülkede bu kadar çok şiir yazılırken şiir kitaplarının beş yüz altı yüz adet satmasından belli oluyor zaten.
Ya anne bırak şimdi mesaj kaygılı cümleler kurmayı ya. Ya benim şiir burada güme gidiyor.
Oğlum otur yaz. Şiirde de dublör kullanılmaz ki.
Bu şiiri sen yazacak mısın, yazmayacak mısın?
Yazamaz oğlum, boşu boşuna vakit kaybetme.
Yazarım. Yazarım ama niye sen yazmıyorsun? Bu ev ödevimi senin yerine ben yapayım. Kızdan sen hoşlanıyorsun, sen yaz.
Yazmam baba yazmam ya. Ya beğenmezse ya dalga geçerse yerin dibine girerim vallahi ya. İnsan içine çıkamam.
Amma abarttın. Ne var bunda?
Hadi baba ya. Ya bir kıyak yap oğluna. Ya benim yazdığım şiirler iğrenç. Kız okursa ebediyen suratıma bakmaz.
Oğlum yazamaz. Yanlış adrestesin.
Yazarım.
Yazamazsın Haluk. Sen o duyguları kaybettin. Eskiden de onlar.
Var mısın iddiaya?
Aman ne gireceğim seninle iddiaya. Bence sen de girme, kaybedersin.
Bak gör nasıl yazıyorum.
Ay yazamazsın Haluk.
Görürüz.
Aslansın baba. Bak şiirin baş harfleri de Damla senden çok hoşlanıyorum olacak, tamam mı?
Ha düz şiir bitti, bir de akrostiş istiyor.
Akrostiş olacak baba. Damla'ya duygularımı anca o şekilde anlatabilirim.
Haluk, bak eğer yazamayacaksan çocuğun duygularıyla oynama. Yani söyle açık açık. Ben o duygularımı kaybettim. Ben artık eskisi gibi romantik değilim de.
Yazarım dediysem yazarım.
Süpersin baba. Bitince haber verirsin. Hadi ben kaçtım.
Nereye?
E ders çalışacağım baba. Çalışmam gereken dersler var. Hadi sana kolay gelsin.
Yok. Ya böyle ısmarlama şiir yazılmaz ki.
E sen de azıcık bir ortam yarat.
Nasıl?
Ne bileyim yani böyle romantik bir müzik koy. Sonra loş ışık veya böyle mumlar etrafa. Sonra beni düşün, bana bakarak yaz.
Sen düşünürsen bu bayağı öfke dolu bir şiir olur. O yüzden...
Ne kızıyorsun ya? Ben sana ilham perisi olmaya çalışıyorum.
Sen olsan olsan benim ancak dalga perim olursun. Ben burada ciddi ciddi çocuğumuza yardımcı olmaya çalışıyorum. Sen de benim karşıma geçmiş dalga geçiyorsun. Yarın öbür gün çocuğumuz psikopat olursa o zaman göreceksin ne oluyor.
Şuraya bak ya. Hani değil artık bana şiir yazmak, benim yüzümü bile görmek istemiyor. Ha, benden ilham alamıyorsan karşında bile durmam Haluk.
Yani konuyu nereden nereye getirdin ha? Bravo yani. Allah Allah. Koyun can derdinde, Meltem Hanım romantizm derdinde. Bak her şey gitti şimdi. Damla, damla, damla. Damla, damla.
Ne oluyor Haluk Bey? Radyatörler mi damlatıyor?
Ya yok sen işine bak, adamı hasta etme.
Peki Haluk Bey.
Damlanın D'siyle başlıyoruz. Denizler kadar derin, dağlar kadar yüce, ormanlar kadar sık. Bu ne ya? Coğrafya dersi gibi oldu.
Emine! Emine!
Efendim Haluk Bey.
Ne yapıyorsun? Ben burada şiir yazmaya çalışıyorum. Bütün ilhamımı süpürdün gittin yani.
Şiir mi? Ne şiiri?
Aşk şiiri. Hadi başka zaman yap, hadi.
Aşk şiiri mi? Ne romantik adam. Meltem Hanım için şiir bile yazıyor. Ah Hüseyin ah, sen bana mani bile yazmadın.
Damla, seni sevmek aşkların en güzeli. Yok yok yok. Derinlerde bir yerde aşkın. Damla, seni çok seviyorum.
Damla mı? Amanin, ne diyor bu adam? Meltem Hanım'a değil başkasına yazıyor bu şiiri. Ee, ne yapıyorsunuz Haluk Bey?
Şiir yazıyorum dedim ya.
Kime?
Genç bir kıza. Hadi sen git işine bak hadi.
Yok yok, iyicene şaşırdı bu adam. Utanmadan bir de genç kıza şiir yazıyorum diyor. Meltem Hanım görse mahvoluruz. Vah başımıza gelenler, vah yazıklar olsun.
Haluk, ne yapıyorsun sen burada bu saatte? Bir şey mi oldu?
Havuç kafanın şiirini bitiremedim ki. Gelen, giden, betonun borazanı, yani sessizliğe ihtiyacım vardı. Ben de o yüzden erken kalktım.
Eskiden her yerde yazardın.
Nasıl yani?
Ne bileyim, yani bir bakardım beni vapur iskelesinde beklerken o kadar insanın arasında bir şiir yazmışsın.
E seni tavlamaya çalışıyordum. Oho, seni tavlayacağım diye nasıl taklalar attım. Şiir ne ki?
O zaman senin birazcık ilhama ihtiyacın var ha?
Aha.
Öyle demedim Haluk, dur bekle.
İlham vereceğim diyor, gidiyor.
Aa bak, bunlar sana ilham verir.
Bunlar ne?
Bana yazdığın aşk mektupları ve şiirler.
Hala saklıyor musun bunları?
Hı hı. Bak.
Yuh neler yazmışım.
Zamanında güzel sözlerle kandırdın beni Haluk Bey.
Bak bak. Hiç unutmuyorum. Bir gün Taksim'de seni beklerken rüzgarlı bir havada sanki yapraklar değil ben uçuyordum sevinçten. Bir an düşündüm neden diye. Sadece sen geldin aklıma. Sebebi sendin ama sadece sen. Vay be.
Ne güzel değil mi?
Ee, gençtik o zaman.
Haluk.
Heh.
Hatırlıyor musun? Çok sevdiğimiz bir şarkı vardı. Sen hep onun sözlerini söylerdin bana.
Ee?
Yine söylesene.
Söylemem.
Niye?
Çünkü şarkı sözü o. Şimdi yazarı telif ister.
Aa, evdeyiz ya. Kim duyacak?
Yerin kulağı var. O yazar karısına bile güzel söz söylese telif ister.
Biliyor musun? Sen aslında çok romantik bir insansın. Bir kere bana şey yazmıştın.
Ne?
Uyuduğun zaman bile özlüyorum seni. Bir daha uyuma.
Cahillik işte.
Ya sen niye içindeki romantiği saklıyorsun? Niye gizliyorsun?
Ben derin romantiyim.
Sen merak etme. Ben senin içindeki o romantiği çıkartacağım. Biraz daha okuyayım buradan.
Lan ne çok şey yazmışım ya. Ama kabul et, çok güzel yazdım.
Bak okuyorum. Kurumuş dallara baktım bugün. Bir de dökülen yapraklara.
Nasıl olmuş?
Bu olmamış ki baba.
Nasıl olmamış lan? Çok güzel olmuş. Annene okuttum, bayıldı.
Ya baba bu şiirin baş harflerini okuyunca Damla senden hoşlanıyorum oluyor.
E ne olacaktı? Oğlum havuç kafanın teki mi olacaktı?
Hayır baba, Damla senden çok hoşlanıyorum olacaktı.
E bir tek çok mu eksik? O kadarını da sen uyduruver artık. <laughs> Adama bak, teşekkür edeceğine ne diyor?
Tamam tamam baba kızma ya. Teşekkür ederim. Neyse hadi ben kaçıyorum.
Bak kız ayarlamadan sakın gözüme görünme.
Tamam baba, bu sefer bu iş kesin bitti.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.